Evet hocam, size enteresan sorularım var bugün.
Evet.
Hastalarınızın ve takipçilerinizin aslında çok fazla merak ettiği, internet aleminde de çok fazla aranan bir soru bu. Çıkarttığınız mideleri ne yapıyorsunuz hocam?
Kokoreç demeyeceğim tabii ki. Çıkardığımız ameliyatta bütün materyaller sadece mide için geçerli değil bu. Patoloji laboratuvarlarımızda inceleniyor. Patologlarımız tarafından değerlendiriliyor ve onun bir raporu şeklinde sunuluyor ondan sonra.
Ameliyattan sonra tekrar kilo alan hastanız oldu mu hiç?
Şimdiye kadar olmadı ama kilo verme süreci başarısız ilerleyen hastalar var. Burada da hasta uyumu hep söylediğimiz gibi çok önemli. Uyması gereken kurallar, değiştirmesi gereken bir yaşam tarzı var obezite hastalarının.
Yine eğlenceli bir soru. Ameliyata hazırlanırken uyguladığınız bir totem var mı? Hastalarınız bunu merak etmiş.
Sol ayağımın üzerinde duruyorum genelde. Öyle bir durum yok. Zaten ameliyatlar fiziken çok yorucu ve ameliyat süreci çok konsantrasyon gerektiren bir süreç. Emin olun ameliyata girince totem ya da başka bir şey gelmiyor aklınıza. Hatta nasıl durduğunuzu bile unutuyorsunuz bazen ve sürekli sağ ayağınızın üzerinde durduysanız mesela ameliyattan sonra sağ dizinizin ağrıdığını hissediyorsunuz. Çok seviyorum ben ameliyat yapmayı. Benim için zaman duruyor orada. Sürenin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Aslında bir nevi bir rehabilitasyon doktor için de. Seviyorum ameliyat yapmayı ama bir totemim yok.
Hocam son bir sorum var. Obezite cerrahisinde her şeyin pozitif anlatılması sizce doğru mu? Çünkü bizim takip ettiğimiz kadarıyla siz her şeyi açık açık söylemek ve farklı etkenleri de dile getirmek taraftarısınız. Bu konu hakkında yorumunuzu almak istiyoruz aslında.
Tabii ki değil. Yani bu obezite cerrahisi sürecini bir pembe dizi gibi anlatmak hiç doğru değil. Çünkü koca bir ameliyat oluyoruz sonuçta burada. Ama olaya şöyle bakmak gerekiyor. Biz bir hastalığı tedavi ediyoruz burada. Obezite çok ciddi kronik bir hastalık. Kanser kadar, kalp hastalığı kadar tehlikeli ve ömrü kısaltan bir hastalık. Ve biz bu hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Diğer tedavi süreçlerimizde uyguladığımız ameliyatlar gibi, diğer hastalıklarda uyguladığımız ameliyatlar gibi obezitenin ameliyatında da bir yeri bozarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani biz sağlam bir midenin, mesela tüp mide ameliyatı için söylüyorum bunu, 3'te 2'sini alarak bu süreci, bu hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz.
Hocam o zaman son sorum geliyor. Bonus olsun bu. Aslında soru gibi değil. Hastanız demiş ki hocam. Hocam geçenlerde sizi ifte gördüm, şaşırdım vallahi demiş, bırakmış. Ne diyelim hocam?
Yani gidiyor zarara diyeyim, bilen biliyor zaten.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.